Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e-futbol oynayacağız. Telefonda. Paket açılımı değil. Paket açılımını yorumlara yazın. İstiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Yani yoksa ben boşuna niye paket açılımı yapayım yani? Boşuna paket açılımı niye yapalım? Bu arada ben bilmeyenler varsa zaten ben e, bilmeyenler varsa paket açılımını yapacağım. Ama düştü. Paket açılımını yaptım ama bunları biriktireceğim. Şu an paket açılımı yapmayacağım. Ama bunları biriktireceğim. Siz de paket açılımı yapacağım. Mesela onu boş geç. Takımıma bakın. Şöyle takım. Bu benim güncel takımım. Bunlar oynatmadığım oyuncular. Ama bak, Muhammed Can'ı oynattım. Ama ben sonra Muhammed Can'ı ama ben Trabzonlu değilim karşımda. Bak bu kaleciyi değiştirebilirim. Değiştirebilirim. Ama Drogba ne ya bak. Toplam otuz bir maçta yetmiş bir gol. Mükemmel. Toplam otuz altı maçta altmış altı. Şimdi ben botlarla oynamayayım. Leba City. Leba City diye bir takım kurdum. Ama Leba Bale. Bale var ya, evet. Bale'nin tersini yaptım. Leba City. Yani bence ben iyi olduğunu düşünüyorum. Leba City. Leba City. Yani. E, Şaplak City ise Leba City. Onlar var. Şimdi şunu bir bırakayım. Olunca ben çağıracağım. Yok. Olunca ben başlatacağım. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Adamın kadrosu güzel. Adamın kadrosu vermem. Ben taktik daha iyi. Deneyeceğiz. Ben de kötü değilim yani. yüz birlik Drogba, yüz birlik Haaland, yüz birlik Mbappe, doksan beşlik Yunus Akgün, sonra Amrabat, kimler, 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 kimler.
Maça başlayacağız.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Maça başlayacağız. İşte
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
maçımız maç. Önemli maç. Geliyor.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Haaland. Hocam.
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor.
Ya. Bir dahaki maçımda ne olacak?
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Ceza olacak. Cezalı olacak. Bir dahaki maçım cezalı.
Gerçekten etkileyici bir manzara.
Yani mesela e, telefonu ters şekilde oyna.
Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
E, kalecimle forvetimin forvetimi değiştir.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
Yerlerini değiştir.
Maç başladı.
Mesela en iyi en iyi oyuncunu
Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
kadro dışı bırak.
Evet, bunu bekliyorduk.
Yani, yani böyle oynanmayan, oyunda bile gözükmeyen oyuncu da, oyuncuların yerine bırak.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Aradan bir pas.
Anlatabildim mi?
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Yani böyle yedeklere değil. De Bruyne
Tehlikeli bir vuruş.
çok iyi atlıyor. Çok iyi atak yapıyorlar ama bizim kaleci inanılmaz, inanılmaz.
Davies. Mbappe.
Mbappe. Ah be. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın.
Pasını verdi. Sanırım offside. Evet, offside.
Offside. Ama hani adamın neresi offside? Bence adam bence offside değil. Adam topa değmiyor. Offside diyor hakem. Ne alaka? Oradan da benim offside'ım olamaz yani. Bütün adamlar arkada.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Heh, bütün adamlar arkada, ben öndeyim. Öyle bir offside. Öyle bir offside olmaz.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Neymar. Ben de bu Neymar.
Bir anlığında tamam.
Ben bu Neymar'ı sattım mı ya?
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri.
Bende yok ki Neymar.
Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Herhalde ben el sonrasından şu an Neymar satılmıyor ama Darwin Nunez.
İyi düşündü ama ayak Nunez.
Yes, yes arkadaşlar.
Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Yani ben kalecim için her şeyi yaparım yani. Çok iyi kurtarırım.
Kimin kullanacağını biliyorduk açıkçası.
Bunu da kurtarırım inşallah ama bir iki tane ise maçı, bir iki tane ise bir şey olmaz sadece.
Kısa oynamayı seçtiler.
Bir iki tane tamam. Adam bak tamam.
Vinicius Junior.
Tamam. Vinicius Junior o kadar o kadar iyi
Çok sert vurdu.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
değil. Lan adamlar karşı kaleciyle karşı karşıya vuramadı.
Yazık oldu açıkçası.
Öyle mi atacaksın sen? Sen öyle mi atacaksın?
Neymar.
Ve ileri oynadı. Karşı atak başladı. İlerleyecek bir yol buldu.
Bukayo Saka.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
Vini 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 vili vili.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Orta
Mbappe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Orta
Çok daha iyi opsiyonları vardı. Hatalı bir tercih yaptı.
Hayır. Olamaz. Bu yüzde yüz golle bak. Haaland vurdu orada. Kesin Haaland vurmadı. Bak kesin Mbappe gitti. Mbappe orta açtı ama Haaland kesin vuramadı. Orada Mbappe vurdu kesin.
Ve top ortada.
Ben öyle gördüm.
Can sıkıcı bir durum. Ve pasa müdahale geldi.
Öyle gördüm çünkü. Çok kötü gözüküyor.
McAllister. Müthiş bir hareket. Davies.
Davies. Alphonso Davies.
Ortaya doğru oynuyor.
Manuel Neuer. Ben Manuel Neuer kullanmıyorum. Adını bilmediğim kaleciyi kullanıyorum.
Mbappe topu alıyor.
Oblak kullanmıyorum.
Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz.
Çünkü onlar daha kötü ben.
Çok güzel gördü. Yükseklere çıkıyor.
Drogba!
Gol!
Drogba!
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı.
Didier Drogba!
Müthiş bir gol.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Drogba! Drogba!
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Drogba!
Gerçekten çok güzeldi.
Drogba! Haaland.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır. Haaland! Ve top sahipsiz kaldı.
Yunus. Yunus Neymar'a çalım atamadı.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Davies.
Diğer kanada oynuyor.
Diğer kanada Evet.
Hücum diğer kanattan devam edecek.
İlk yarı bitti. Leba City.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Leba City. Ajax. Ben iki şutum var.
Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Bir golüm var. Adamın beş şutu var. Bir golü var.
İlk yarı sana neler düşündürdü Üstad?
Söyleme. Bir de beşi de şey
Geriye düşmüş olabilirler ama gelen atakları soğukkanlılıkla karşılayıp ikinci golü yemeden kendi oyunlarını sahaya yansıtırlarsa işleri tersine çevirebilirler.
beşi de şey beşi de isabetli şut. Yani adam kadar şanssızlık olamaz.
Bunu yapabilecek güce ve kaliteye sahip olduklarını hepimiz biliyoruz.
Çünkü kaleciyim karşım. Değişiklik falan falan ama
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor.
yani yani şu an
İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz.
ben ne dedim? Adam yani belki ben de kazanıyorum ama ben konuşurken bile gol atıyordum.
İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir.
Gol atıyordum. Hayır. Kötü yaptım.
Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler.
Ah be, Rodri değseydi çok iyi olurdu.
Göreceğiz.
Şut mu geliyor?
Yunus.
Güzel uzaklaştırdı.
Nunez ağır baskı meyvelerini verdi.
Yani çok çok fazla şey, çok fazla atak kaçırdık.
Hedefini bulamadı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Bayağı fazla kaçırdık.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Bir de çok önemli ataklar.
De Bruyne.
Adam da öyle yaptı.
Beckham hızla ilerliyor. Uzaklardan deniyor.
Yes!
Tekrar deniyorlar.
Ama Beckham oradan çok iyi vurdu ya.
Ben bu uzak mesafeli denemeleri net üstünlüğe sahip olamamaktan kaynaklanan bıkkınlık belirtisi olarak görüyorum.
Vurdu da ama çok iyi ama ben onu orta sahadan vurdu sandım ama kaleci mükemmel.
Böyle devam ederlerse ağları bulmak için imkansızı başarmaları gerekecek gibi.
Bak Beckham'ın vurması değil, kalecinin kurtarması çok iyiydi.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Hemen geçiyor. Bir maç hemen geçtim. Bir maç iki saniyelik bir şeymiş.
Kısa mesafeli oynuyor. De Bruyne. De Bruyne.
Yes!
Güzel denedi ama başarısız.
Yamuk ayak De Bruyne.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Ama çok güzel şut. Yamuk ayak De Bruyne. Şöyle attım. Rüdiger aramaz inşallah ama.
Sağ kanada oynadı.
Bukayo Saka. Bukayo Saka. Rüdiger. Nereye atıyor lan? Lan hayır.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Ve top dışarıda.
Lan gerizekalı. Adam oynamayı bilmiyor ya.
McAllister.
Takımı çok iyi ama oynamayı bilmiyor.
Pas yerini bulamadı. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi.
Ciddiyim.
Evet, skor bir sıfır.
Adam çok iyi oynamayı bilmiyor.
Van Dijk iyi oynadı. Etkili bir savunma. Müdahale hiç gecikmedi. Top kalecide.
İki saniyelik bir şey oldu. Durdurdum. Biri geldi.
Davies şu ana kadar bir gol pası verdi.
Artık böyle oynanması gerekiyor.
Abim geldi.
Tartışmaya kapalı.
Ama abimi göstermeyeceğim.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Zaten gözükmek de istemiyor.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Hatta bir şey diyeceğim. Kerem Torlak hesabına girin. Çok iyi olur. YouTube Kerem Torlak hesabı. Lütfen benim küçüklüğüm var. Çok güleceksiniz.
Dumfries.
İlk video var ya. <laughs> İlk video çok çok güleceksiniz.
Koşan arkadaşına doğru. Amrabat.
Bir tane videoyu iki kişi.
Ve müdahale geldi.
Shorts video, shorts video da P U B G gece üçte P U B G oynayalım shorts video.
Beckham. Neymar. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Nunez.
Yes! Yes! Ne oldu lan, ne oldu?
Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Omuzlarındaki yük ağırdı biliyorsun.
Ne oldu lan?
Canı epey sıkılmış gibi.
Ağlama. Ballon d'Or. Ama çikolata Ballon d'Or.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ballon d'Or olmayacak hiç. Benim Ballon d'Or olmayacak.
Beckham kısa oynamayı deniyor.
Daha zaten ben çocuğum, nasıl Ballon d'Or'um olacak?
Ama olabilir.
Ajax için çok değerli bir fırsat kaçtı.
Ama benim kazandığım babam futbolcu olmadığı için.
Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Ama futbolcu olmasına gerek yok zaten.
İlerlemenin yolunu buldu.
Belki babam futbolcu olmayacak.
Etrafında kimse yok.
Biz futbolcu olacağız.
Haaland ilerliyor.
Futbolcular da az kazanmıyor.
Müthiş bir çalım. Davies.
Ama iyi, en iyi, iyi futbolcu olursan Vinicius Junior gibi Araplardan çok iyi teklif
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Mbappe.
alabilirsin. Ama Vinicius Junior
Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi.
takımını boşa verir mi?
Oyunu iyi açtı.
Two added minutes has been indicated.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Hayır. Hocam çok hızlı yapıyor.
Etkileyici bir müdahale.
Çok hızlı yapın ya.
Çok güzel pozisyon aldı.
Hocam bitirin. Yes.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Yes. Yes be.
Oldukça gergin bir maçtı.
Drogba.
Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu.
Maçın skorunu belirliyor.
Drogba maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
Laba, Leba City.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Leba City.
Eminim daha büyük bir farkla oynamayı isterlerdi ama bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebiliyor.
Bak üç şutta girdi. Çok iyi.
Oyunu iyi kontrol etmekle gelen bir galibiyet diyebiliriz.
Yani bütün şutlarım da isabetli.
Bunda yanlış.
Adamın şutu, adamın şutları çok kötü. Bir. Kalecim çok iyi. İki. Bu kadar. Saplayan Yiğit Efe. Çok iyi çünkü. Stopladım az önce. Hedef. Kariyer. PlayStation'dan da gelebilir bu video ama PlayStation'dan gelmesi için mikrofon olması lazım. Leba City'yi beğenenler yorumlara Leba City yazsın. Leba, bak yazılışı Leba City. Şu paketi açsam mı ya? Yok. Yok, açmayacağım. Bakalım Torreira'yı alabiliyor mu? Dur, Pedri'ye bakacağım. Pedri, Pedri, Pedri. Alamıyorum. Evet. Pedri'yi alamadığımız için çok kötü oluyor. Takımı bir daha göstereceğim. Sonra gideceğim. Dediğim gibi bak takım böyle. Bir dahaki maçı bak yedekler şu Gabriel Sara, bir dahaki maçı cezalı yapacağım. O yüzden bir dahaki videoyu da çok hemen izleyin. Ama şimdi gelmeyecek bir, bir dahaki video. üç dört gün sonra falan gel gelir. Bay bay.